Evet, sor Caner. Bir soru soramadın, evet.
Cihan Hocam hatırlar, 2015'te Antalya'da bir konferansta Türk turizminin geleceği için çok umutlu konuşmuştu. Hatta Türk otelcileri sürekli fiyat kırarak bindiğimiz dalı kesiyor, bunu yapmamalılar demişti. O zamanlarda terör sıkıntısı yaşıyorduk. Ben şunu sormak istiyorum Cihan Hocama. Peki olursa bu sezon, hadi olmadı gelecek sezon fiyat ve satış politikamız ne olmalı? Bu arada Özkan Bey tanıtılırken yanlışlıkla kamera açan Şişman abi teşekkür ederim demiş Tamer Bey.
Sağ olun. Ben hemen kısaca cevap vereyim. Zaten aslında bu sorunun cevabını Muharrem Hoca biraz önce konuşurken verdi. Bizim o Türkiye'deki turizm politikamız hep insan sayısını arttırmaktan yanaydı. Yıllara baktığımız zaman daha fazla turist gelsin ve hep bize bu pozitif olarak bir şey olarak lanse edildi. Ama turistin bize getirdiği gelire baktığımızda yıllara göre yavaş yavaş da olsa azaldığını görmüştük. Bunu değiştirmek için işte yegane bir fırsat. Demin Özkan Bey de söyledi, pusulu, hani kurt pusulu havayı sever diye Muharrem Hoca da bahsetmişti.
Doğru.
Yani şunu bir fırsat olarak kullanılıp Türkiye'nin artık daha fazla turistten ziyade daha kaliteli, daha zengin, daha çok para harcayan, daha çok para bırakan turiste yönelik stratejiler uygulanması lazım. Bunlar nedir? Tabii ayrı bir 2 saatlik bir şey yapabiliriz, bununla ilgili program yapabiliriz ama çok kısaca söyleyeyim. Bu her şey dahil sisteminden değişik bir hale, biz her şey dahil sistemiyle bir çalıştay yapmıştık geçen yıl Antalya'da. Oradan çıkan bir sonucun bir tanesi şu: her şey dahil sistemi değiştirilmeli. Kaldırılmalı demiyorum çünkü çok gerçekçi olmaz. Türkiye'nin ana kemik taşlarından bir tanesi ama ne yapılmalı? Mesela Amerika'da ve diğer başka ülkelerde bu sistem var. Tiered sistem dedikleri. Yani her şey bedava istiyorsan fiyat bu kadar. Çok daha yüksek. Ama mesela yabancı içki içmek istemiyorsan biraz daha az. Yerli içki içmek istemiyorsan biraz daha az. Şunu yapmak istemiyorsan bunun gibi. Mesela cruise'lere gittiğin zaman eskilerde şu yemek yemek serbest standart restoranda ama iyi bir biftek yiyeyim derseniz o restorana gittiğinizde ekstra bir para vermeniz gerekiyor. Buna benzer stratejilerin kullanılması lazım. Zamandan tasarruf için burada keseyim.